Yok, öyle kolay satmam.
Bir otobüs çıkamıyormuş şu an 34.
34 TR 925. 34 TR 925. Nizamet Işıkçı dedik. Evet. 1 milyar 80 milyon. Satıyoruz. Satıyoruz. Bayanlardan da artırabiliriz. Evet. 1 milyar 80 mi dedim? 1 milyar 100 milyon ile bizim hanıma satıyorum. 1 milyar 100 milyon. Tabii para vereceksin. Çık bakayım 20 gün. Benim paraları çık şimdi burada. 1 milyar 100 milyon ile bizim hanıma satacağım ama 20'yi alalım. Evet Hatice abla bak bir bayan daha çıktı. 1 milyar 100 milyon. Şükran Demir'de. Evet. 1 milyar 100 milyon. 1 milyar 100 milyon.